Beni izleyen herkese merhabalar. Ben EŞKİNACİ Ferhat. Size eşkina balığının beynindeki taşların nasıl çıktığını size göstereceğim. Çünkü çok kişi merak ediyor. Şu anda gördüğünüz eşkina balığı 1 kiloya yakın. Şimdi bunu hep beraber görelim nasıl çıkıyor. Bismillah. Bu eşkina balığının taşı böbrek taşlarına iyi geldiği bizzat denenmiştir. %70, %80 kullanıp da ameliyattan kurtulan, böbrek taşından kurtulan çok kardeşlerimiz var. Bakın şöyle gösteriyorum size nereden çıktığını. Şu gördüğünüz iki tane taş. Şu anda buzlu olduğu için balık şuradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi bak buradan yeri var. Beyninin içinde. Kafası bu. Gördüğünüz gibi. Ve taşlar da bunlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi balığın nasıl temizlendiğine birlikte seyredelim. Bu balığın eti de çok lezzetli. Şu şekilde hemen çabucak temizliyoruz. Çoğu kişi inanmıyor, bu balığın kafasından taş mı çıkarmış diyorlar. Ben de milletin kalbi mutmain olsun diye böyle bir video çekmeyi uygun gördüm. Bizde yalan yanlış yok. Neyse o. Videolarımızı izliyorsunuz. Taş toz haline getirdiğimizin videolarını da sitemden görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ve bu eti de çok lezzetli olduğundan bunu da satıyoruz. Kilosu 25 lira. 1 kilo balığı temizlediğimiz zaman yarım kilo et çıkıyor. Yani temizlenmiş et 1 kilosu 50 lira. Bu şekilde gördüğünüz gibi eşkina balığı. Tadına doyum olmuyor. Çok lezzetli bir balık. Daha önceki temizlediğim balıklar da burada. Şimdilik bu kadar. Görüşmek ümidiyle.
Yazıhanemiz burası. Resmi yapıyoruz biz bu işi. Ve şu anda sitemi de gördüğünüz gibi ürünüm tescillidir. Marka tescil belgemiz ve vergi levhamız gördüğünüz gibi vergiye de tabiiz. Herkese gösteriyoruz. Yazar kasamız. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.